Bugün nasıl abonelikleri özelleştiriyoruz öğrenelim. Google'ye girip Y T yazıyoruz. Aşağıya inip login'e basıyoruz. Kendisi zaten'e götürüyor. Solda aşağıda özelleştir yazıyor.
I'm twerking on the runway. I am a queen card. You wanna be the queen card? I'm a queen card. I'm a queen card. I'm a, I'm a, I'm a queen card. I'm a queen card. Check out photo. I'm a queen card. I'm a queen card. I'm a, I'm a, I'm a queen card. I'm a queen card.
Bölüm ekleye bas. Sonra öne çıkan kanallara bas. İstediğin gibi adlandır.
Burada.
İse kanal adını arat.
이 파티에 준비된 blue champagne 태어난 걸 축하해 every day.
Aşağıda bittiye bas.
Three, two.
Yayınla bas.
Queen card, I'm top, I'm twerking on the runway. I am a queen card, you wanna be the queen card.
Bu arada on on kadar varım. Yapmak isteyen gelmiş. Bu kedere bebe.